Evet, şu anda karayolunda ördekler var sevgili izleyenler. Hemen onların hayatlarını kurtaracağız. Evet, şu anda karayolunda hemen onlara yardımcı oluyoruz. Karşıya geçirmeye çalışıyoruz. Ördekler burada. Görmüş olduğunuz gibi ana yolda. Pişt. Hadi bakayım. Evet, burada şu anda sahipsiz sanırım. Tam olarak bilemiyoruz ama yolu şu anda araçla beraber hafif bizler hemen yolu güvenliğini sağladık. Yavaş yavaş kenara aldık ve ördeklerin hayatını kurtarmış olduk. Gerçekten çok üzücü bir durum. Şu anda bunlara sahip çıkacağız. İşte tam bu yolda sevgili izleyenler. Evet, bizler hemen aracımızı durdurduk ve ördekleri güvenli bir konuma çektik. Şu anda yetkilileri arayacağız ve bunları teslim edeceğiz. Kimin olduğu belirsiz ama şu anda biz buraya geldik. Güvenli bir pozisyonu, güzel bir güzergah aldık. Ördekleri İnşallah sahibi de gelir. Bekleyeceğiz sevgili izleyenler. Aracımızın tam önünde fark ettik son anda. Ördeklerimizin hayatını kurtarmış olduk. Böylece sizlere gösterelim sevgili izleyenler. Evet, duyarlı vatandaşlar da geldiler. İşte burada ördekleri ailesine kavuşturdular. Allah razı olsun. İşte buradan çıkmış. Bizler de olay yerinden görüntüledik sevgili izleyenler. Teşekkürler.
Ne demek abi, sağ ol.